Merhabalar, Türkiye ve dünyada meydana gelen olaylarla ilgili kendi değerlendirmemizi yapmak üzere bir araya geldik ve bugün ilk programımızı yapacağız.
Hocam bildiğiniz üzere son bir haftadır Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde, MIT'de, Pennsylvania Üniversitesi'nde yaşanan bazı gelişmeler var. İsrail lobisinin ve Amerikan yönetiminin baskılarıyla bu üniversitelerdeki rektörler büyük baskı altında kaldı ve bunun neticesi olarak da istifa ettiler. Siz bu konu hakkında değerlendirmeleriniz nelerdir?
Evet, üniversite rektörlerinin istifası istendi. Ancak burada istifa etmelerinin arkasında ya da istifa taleplerinin arkasında yatan sebep aslında Amerikan üniversitelerini finanse eden, bu üniversiteleri, söz konusu üniversiteleri finanse eden Yahudi iş adamları. Bu Yahudi iş adamları bu üniversiteleri finanse ettikleri için bir finans tehdidiyle baş başa kaldı üniversiteler. Çünkü bu üniversiteler doğrudan doğruya devletten yardım almaktan çok daha fazla özel yardımlarla ayakta kaldıkları için ve bu yardımların büyük bir kısmı da milyarder Yahudi iş adamları tarafından fonlandığı için böyle bir tehditle karşı karşıya kaldılar. Yahudi iş adamları doğrudan doğruya üniversite rektörlerini hedef alarak İsrail'in yanında yer almadıkları, Hamas'ın şiddetini şiddetle kınamadıkları için rektörler üzerinde büyük bir baskı oluşturdular. Bu tabii tüm dünya üzerindeki akademisyenlerde de varlığını, baskısını hissettiren bir durum. Çünkü sadece Amerika'da değil, Almanya'da ve Fransa'da da benzer bir durumla karşı karşıyayız. Ancak özellikle Amerika'da işte senin de söylediğin gibi MIT, Pennsylvania Üniversitesi, Harvard Üniversitesi, bunlar oldukça meşhur, oldukça büyük üniversiteler. Bu tür üniversitelerde rektörler büyük sorunlarla karşı karşıya kaldılar. Buradaki problem şu aslında. Üniversite özgürlük alanı, evrensel olanı dile getirme ve düşünce özgürlüğünün olabildiğince genişlediği bir alan. Ancak buna rağmen bu üniversitelerde rektörler İsrail'in yanında yer almadıkları için, Siyonist baskıyı meşru görmedikleri için ve evrensel insan haklarını dile getirdikleri için İsrail'in Gazze'de işlediği insanlığa karşı suça ortak olmak istemedikleri için tepki gösteriyorlar. Bu da oldukça insani bir gerekçe. Bu çıkışa başka üniversitelerden rektörler de katıldı. Öğrenciler rektörlerinin yanında. Öğrenciler yine çeşitli boykotlarla üniversitelerde İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği soykırımı protesto ediyorlar. Bazı akademisyenler, Yahudi akademisyenler, işte hepimizin bildiği Noam Chomsky sürekli bu konu üzerinde duruyor zaten. Yine Norman Finkelstein rektörlerin yanında olduğunu söyledi ve Amerika'daki üniversitelerde Yahudi iş adamlarının büyük bir baskı ortamı oluşturduğunu ve rektörler üzerinde baskı uyguladığını söyledi ve Finkelstein biliyorsunuz Holocaust endüstrisi üzerinde duran ve Yahudilerin soykırım üzerinden büyük kazançlar elde ettiğini ve İsrail'in Gazze'de ve bütün Filistin'de uyguladığı politikaların tamamen bir soykırım ve insan hakları ihlali olduğunu çok sık dile getiren bir kişi. Daha önce de yine bu kez çok ileri gittik diyerek işte İsrail politikalarına yönelik çok fazla eleştiri yapmıştı. Finkelstein'ın bize söylediği şey şu, daha doğrusu tüm dünya üniversitelerine ve kendi öğrencilerine yönelttiği öneri şu. Diyor ki bir ikinci dönem şeyleri ödemeyin. Öğrenci harçlarınızı ödemeyin ve boykot yapın. Yani bakın dünyanın hiçbir yerinde gerçekleşmiyor bu. Amerika'daki üniversitede İsrail'in bir Yahudi devletinin bir Siyonist politikayı hayata geçirmek için izlediği politikayı eleştiren bir başka Yahudi siyaset bilimcinin dile getirdiği boykot biçimi. Öğrencilere ikinci dönem şeylerinizi ödemeyin, harçlarınızı ödemeyin ve boykot gerçekleştirin diyor. Ve gerçekten bu şekilde olursa ikinci dönem öğrenciler yüksek olasılıkla Amerikan üniversitelerinde boykota gidecek. Benzer bir durum bakın Fransa'da gerçekleşti. Fransa'da üniversitelerdeki antisemitizm baskısının üniversitedeki özgürlük ortamını ortadan kaldırdığını belirten 127 Yahudi akademisyen Fransa'da bir araya geldi ve bir açıklama yaptı. Antisemitizm baskısının ve tehdidinin üniversitedeki düşünce özgürlüğünü ortadan kaldıran bir politika olduğunu söyledi. Bu inanılmaz derecede önemli bir şey. Yani dünyanın başka hiçbir üniversitesinde başka bir şey olmadı. Biz biliyorsunuz işte Türkiye'de bir Academics for Humanity diye bir imza kampanyası başlattık sizlerin desteğiyle birlikte. Beklediğimiz sayıya ulaşamadık çünkü yurt dışından ve yurt içinden birçok akademisyen bu konuda çok istekli olmadı ama özellikle yurt dışında bu akademik baskının, antisemit baskının akademi üzerinde çok fazla etkili olduğunu gördük. Yani Türkiye'de böyle bir baskı var mı? Bunu da ayrıca değerlendirmek lazım.
Hocam aynı zamanda belirttiğiniz gibi Avrupa'da, Amerika'da, özellikle Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde öğrenciler ve bazı akademisyenler geniş çaplı protestolarda bulundu. Fakat Türkiye'de ise bildiğiniz üzere son bir haftadır da gündemde olan Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bir çam ağacı gerginliği var.
Evet.
Bazı öğrenciler bu çam ağacının başında nöbet tutarken bazı öğrenciler de bu çam ağacının yani çam ağacındaki süslemelerin kaldırılması gerektiğini ve olaya müdahale edeceğinizi söylediler. Yani Avrupa'da, Amerika'da bu şekilde İsrail'in uygulamalarına karşı bir geniş çaplı protesto varken Türkiye'de ise çok başka şeyler akademide gündemde. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya Yıldız Teknik Üniversitesi vakası başlı başına incelenmesi gereken bir vaka. Şeyi hatırlattı bana. Bu Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası'ndaki Bihruz tiplemesini hatırlattı. Genç çocuklar çam ağacını süslemeye çalışıyorlar. Tabii bu çocuklar zeki çocuklar, akıllı çocuklar, iyi üniversite kazanmışlar.
Geçen yıllarda hatırlarsanız hep böyle dindar, muhafazakar gençler için şu söylenirdi. İşte dindar oldukları için bir ahlaka sahip olmadıklarını düşünen ve bu şekilde davranan insanlar diye küçümseniyordu, aşağılanıyordu dindar ve muhafazakar gençler. Şimdi bu Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki gençlere bakınca da bunlar hakikaten matematiksel zeka açısından gelişmiş olabilirler. İyi üniversite kazanmış olabilirler ve zeki oldukları için de bir ahlaka sahip olmadığını düşünebilirler. Yani düşünün, Amerika'daki üniversitelerde şu anda Amerikalı öğrenciler şu anda İsrail'de, Filistin'de bir soykırım yapıldığı için Noel kutlaması yapmayacaklarını açıklıyorlar. Ve bir Noel boykotu var. Yani biz böyle bir kutlama yapmayacağız çünkü şu anda Filistin'de bir soykırım var diyen Hristiyan öğrenciler var ve bunlar Noel kutlamalarını, yani kendi dini bayramlarını kutlamıyorlar ama bizimkiler tabii dini bir anlam yüklemiyor ama bunu bir eğlence, yeni yıl başlangıcı olarak görüyor ve bunu inanılmaz derecede popülerleştirip bunun üzerinde yoğunlaşıyor. Tabii bu doğrudan doğruya bir yılbaşı kutlamak mı? Bence bu doğrudan doğruya bir yılbaşı kutlamaktan öte bir meydan okuma. Neye meydan okuma? Türkiye'nin giderek daha fazla İslamcı bir hükümet tarafından, tırnak içerisinde kullanıyorum İslamcı ifadesini, Türkiye'de giderek daha fazla yükselen bir İslamcı hükümet tarafından Türkiye'nin yönetilmesine bir tepki. Sözde Türkiye'de giderek daha fazla artan göçmenlere yönelik bir tepki ve Türkiye'nin giderek daha fazla İslami bir kimliğe yönelmesine bir tepki olarak bunu gerçekleştiriyor. Bir meydan okuma, yani karşısındaki gençler bu çam ağacının süslenmesine tepki gösterip oradaki süsleri kaldırırken bunlar bir kere daha üniversite bize ait diyerek orada bölgenin tamamen kendilerine ait olduğunu dile getiriyorlar. Bu bir it dalaşı gibi, yani bir taraf çekiyor, öbür taraf itiyor. Bunun şöyle bir sıkıntısı var. Yani bu çocuklar hepsi işte aydın, hepsi okumuş olarak tırnak içerisinde belirteceğimiz çocukların bir eksikliği var. Entelektüel açıdan entelektüel olabilirler. Zeka düzeyi açısından zekaya sahip olabilirler ama bu matematiksel zeka, sosyal zeka değil. Matematiksel zeka açısından zeki olabilirler ancak sosyal zeka açısından ve insani hasletlere sahip olma bakımından gerçekten fazlasıyla düşük bir karneye sahipler. Çünkü bugün 18 binden fazla insanın katledildiği ve bunların %60-%70'inin bebek ve çocuklardan, kadınlardan oluştuğu bir katliamı görerek Bir Amerikalı öğrenci kadar bundan ızdırap duymama ya da bunu hissetmeme düşüncesi bence üniversiteli olmanın da layıkıyla yerine getirilmemesinin bir göstergesi. Çünkü üniversiteli olmak bu tür hassasiyetlere de saygı duyma, saygı gösterme ve bunlardan etkilenmeyi dile ifade eder. Bu yüzden bence Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki öğrencilerin bize söyledikleri şey şu: biz zekiyiz, matematiksel zekaya sahibiz, iyi üniversitede okuyoruz ama insani niteliklere sahip olup olmamak ya da işte çocukların, bebeklerin katledilmemesi bizi çok fazla ilgilendirmiyor diye kısaca bunu söylüyorlar diye düşünüyorum.
Hocam son olarak da 1962 Kudüs Adolf Eichmann yargılanması davası var. Çok bilinen bir husus değil ama önemli bir olay. Bu konu hakkında da bizi bilgilendirebilir misiniz?
Şimdi bu Eichmann davası doğrudan doğruya Nazi suçlularının, başta da Adolf Eichmann'ın yargılandığı bir dava. Bu davanın bu kadar bilinmesinin arkasında yatan sebep de siyaset bilimci Hannah Arendt'in bu davaya gazeteci olarak katılması ve bu davada gördüklerini daha sonra da kötülüğün sıradanlığı şeklinde dile getirmesi ve bunu kitaplaştırması. Onu şaşırtan şey şu: Eichmann diyor normalde bir tipik bir Alman vatandaşı, iyi bir aile babası, iyi bir vatandaş ama Nazi soykırımının çok önemli aktörlerinden birisi. Öyleyse bu Almanya'da soykırıma katılan Nazilerin aslında sıradan bir insan olduğunu görüyoruz ama soykırımı gerçekleştirdikleri anda da insani olmayan birçok niteliklere sahip olduğunu görüyoruz. Aslında bu Eichmann davası bugün Yahudilerin şu anda İsrail'de Filistinlilere karşı gerçekleştirdiği soykırımdan farklı değil ve bizim de beklentimiz tıpkı Eichmann yargılanması gibi Netanyahu'nun ve diğer bu soykırımda adı geçen, etkisi olan insanların tek tek yargılanması. Çünkü bizim gördüğümüz şey şu: sıradan bir Yahudi, sıradan bir İsrail vatandaşı kötülüğü bir hak olarak görüyor ve bunu mutlak bir kötülük biçiminde karşımıza çıkartıyor. Bir başkasının malına el koymak, gasp etmek, ağaçlarını kesmek, çocuklarını öldürmek, çocuklarını cezalandırmak, bunlar bir hakmış gibi görülüyor. Bu da kötülüğün bir sıradanlığı olarak değil, mutlak bir kötülük biçimi olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden de biz Eichmann davasının önümüzdeki dönemde tekrar ama bu kez yargılayan ve yargılananların yer değiştirdiği yeni bir dava biçimi olarak karşımıza çıkmasını bekliyoruz. Bir şey daha söylemek lazım bence burada son olarak.
Belki süremizi uzatacağız ama bizim terörle ilgili algılamamızı yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor. Çünkü şu anda Batı üniversitelerinde meydana gelen, az önce senin sorduğun soru Mustafa, şöyle yorumlanabilir bence. Batı üniversitelerinde bu zamana kadar terörist olarak tanımlanan Filistinliler artık bir terörist olarak değil, mazlum ve mağdur insanlar olarak algılanıyor. Bu zamana kadar neden terörist olarak algılanıyorlardı? Çünkü bu zamana kadar Siyonist medya, Amerikan medyası Filistinlileri birer katliamcı ve Amerikalıları, İsraillileri, Yahudileri birer mağdur gibi gösteriyordu. Ama şimdi mağdur ve gaddar tamamen yer değiştirmiş durumda. Bu Amerikan kamuoyunda da çok etkili bir biçimde karşımıza çıkıyor. Mesela Beyaz Saray çalışanlarının Beyaz Saray bahçesinde, önünde Biden'a ateşkes çağrısının yapılması bile Amerikan kamuoyunun bundan ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Bunu da bir kere daha belirtmek gerekiyor. Ama bir sonraki videoda bu terör ve teröristin kim olduğunu bir kere daha ele almamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesebilirsin Ahmet.